Musun sen okumuyor musun?
Merhaba arkadaşlar, ben Kaan.
Dikkatli ol.
Bugün sizlere
Baktım tabii. Ben yanındayken senin
Goley'de level 10 yapacağız.
Kim yapıyorsa onu tabii ki.
Goley'de level 10.
Ay sakinleştim. Madem öyle bir şey yok.
Hadi bakalım şansımıza.
Ben gideyim içeride sana bir şeyler hazırlayayım. Ne hazırlayayım? Tamam, ben içeride düşünürüm. Hadi.
Voleybol kazıklayacak mı acaba bizi? Kazıklamayacak mı?
Of be annem ya. Ben sana ne yapacağım ya?
Level 10 diyorum. Level 3 yapımı. 10 ender veriyoruz.
Ya bencillik etmek istemiyorum ama teyzem giderse dedemler geri gelir.
Yapmak da istemiyorum aslında.
Evde
Şu oyuncu benim kadromdaydı.
Ben de teyzemi engellemek istemiyorum.
Da diğerleri kadromda değildi. Yine de koydum.
Düzenimizi oturtmuşken
Arkadaşlar level 3 oldu. Ne yapacağım ha?
Ya zaten teyzem de tam kararını vermemiş.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Geliyor ama
Hadi bakalım maşallah. Ne çıkacak maşallah.
Ya o zaten kararsız.
Arkadaşlar ben gözlerimi kapadım.
Aklıma gelen de
Göremiyorum şu anda bir şey. Doldu mu lan?
Şimdi söyle.
Doldu mu lan? Ne çıktı? Lan ne oldu mu? Doldu mu arkiler? Doldu mu lan?
Vay be, demek öyle Fatoş abla.
Bitti mi?
Şaşırdım doğrusu. Ta Avustralya'ya.
Bitti mi lan?
Ben de şaşkınım. Yani evlenmeyi bekliyordum ama bu kadar uzağa gitmeyi beklemiyordum.
Bitti mi kardeş? Kardeşim bitti mi?
Aile çok önemlidir. Mesela ben Muammer'den hiç haz etmesem de onun sayesinde nur topu gibi bir çocuğum oldu.
Ha, ekran siyah olmuş bitmiş.
Bence her kadın bu duyguyu tatmalı.
Evet.
Ve Oğuzman çıktı.
Hiç Fatoş abla sen bilirsin. Zaten bu aralar da giden gidene.
Hadi biraz daha rastgele diyelim.
Siz bir yerlere gidiyor. Bir gidene bir giden bedava. Ne demek şimdi?
Biraz daha level 2 yapalım.
Ali oradan da okumaya ta Paris'e gidiyor. Hani mantıcı mıyız burada? Fahri konsolos muyuz? Vize mi veriyoruz bilemedim.
Aa, çocukları bırakıp gidecek misin? Ay, şekerim sen karar verdin mi? Yok öyle bir şey Betüş ablacığım. Murat ayıp oluyor ama. Temelli gittiğim yok yani daha karar vermedim.
Yapıyoruz.
Zaten gitsem de 6 aylık bir program bu.
Çekiyor mu lan diye.
Antalya'mış. Antalya kim öyle kim kalır ne bileceğiz biz. Neyse burada Fatoş'cum şimdi kişileri değil kurumlar önemli. O yüzden ben senin boşluğunu Betüş ablayla doldurmaya karar verdim.
Lan çekmiyor mu lan? Ha, çekiyormuş hadi tamam.
Ne diyorsun Yeter abla?
Ay ben şimdi bilemedim.
Ulan çok korktum yemin ediyorum.
Acaba becerebilir miyim?
Bitti diye bir daha çekemezdim.
Geçen sefer biliyorsun benim hatam yüzünden az kalsın dükkan kapanıyordu da.
Evet.
Ya boş ver biz onları unuttuk.
Biraz daha böyle yapalım.
Yani bizim sana güvenimiz sonsuz.
Evet Betüş ablacığım sana güvenimiz sonsuz. Organik sektörü yokluğumu hissedecek ama madem talep var tamamdır.
Ne diyorsun Betüş ablam yaşa. Bütün o organik mallarından sıyır hop gel buraya.
Bakalım bundan ne çıkacak? Lampard verdik. İnşallah şu katılan King çıkar. Zaten ondan hadi! Ondaki! Onu geçti ama. Kardeşler, voleybol kazıklıyor.
Halsizlik tam gaz devam.
Yapmayın sakın, kazıklıyor voleybol.
Oturabiliyorum yani. Böyle rahat rahat para ettiğimi yayabiliyorum.
Onda durdu, alttakini verdi.
Çok şanslısınız efendim.
Siz de gördünüz.
Evet.
Onda durdu, alttakini verdi.
Truva atı da geliyor işte. Şok ayrılık. Ne oldu? Kimler gidiyor?
Onda durdu, alttakini verdi.
Duymadınız mı haberleri? Anlaşılan duymamışsınız. Altın altının Fatoş dükkandan ayrılıyor.
Loy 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 loy.
Gidiyor yani.
Hugo çıktı.
Gerçekten mi? Gerçekten.
Çok ezik.
Bu konuda şaka yapacak halim yok ya.
İbo'yu koyamaz.
Gel öpeceğim seni.
Oha koyuyordu.
Ay, ay başım döndü.
Şu enderi koy.
Başım döndü Sadık, sen öp. Peki efendim. Hayır istemez kalsın. Koca dudak senin. Ne öyle vıcık vıcık öpücükler falan. Hem neden bu kadar sevindiniz bu habere onu da anlamadım ben. Ya sevinmeyecek ne var? Fatoş altı mantıdan giderse altı mantı tamamen biter yani.
Loy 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 loy.
Vallahi ilaç gibi haber verdin Cengiz, yemin ediyorum ya.
Bir level 2 daha. Çekiyor mu bandi? Bir tane daha yapıyoruz. Bakalım bu nasıl çıkacak. Oy nasıl çıksın ya? Veloza bile çıkmadı. Veloza. Level 3'ü de yaptık gördüğünüz gibi az önce. 10 tane ender verdim. Ender geldi, ne kadar saçma. Çıkan enderi de <laughs> gole boyadım. Çok salak. İnşallah ender çıkar da buradan. Güzel bir şey. Raul Garcia çıktı. Geç o süper seviye şeyde de böyle olmuştu ama alttaki çıktı. Neden o? Hı? Ya ay boyu koyma lan. Şunları koy. Oluyorsa artık yapacağım. Evet.
Ozan geliyor.
Tamam be, bir dakika. Bakalım. Zaten boş ver. Sevincimden yaptım bu level 3'ü. Yarın uzman oyuncu geliyor. Yani 10 tane enderi bir uzman değer. İnanmıyorsanız bakın. Bakın. 20. gün. Yarın geliyor. Birazdan normal yapak. Kadromu göstereyim. Bu benim kadrom. Şunun yanında bir tane daha geliyor. İnşallah bu oyuncu çıkmaz ama o zaman da.
Bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Emeğe saygı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ben Videocu Kaan. Ya dediğim gibi level 3. Yarın uzman geliyor diye yaptım. Yoksa asla yapmazdım. 10 tane ender. Az mı be? Az mı yani? Az mı? Az mı lan? 10 tane ender az mı? Bye bye. 1, 2, 3, 4. Bye bye. Abone olmayı unutmayın. Nasıl bitiriyorduk?